Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. İşte baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyor dönen yok, sonunda bir
Oğlum git lan, ben senden konuşmuyorum. Vallahi da billahi da. Hep senin yüzünden şamar oğlanına döndük ya. Oğlum ne? Ben televizyondan oğlum izleme. Ben izle. Gelin lan gelin topraklar. Hele bir dakika burnunu çek. Hele bir dakika. Bozulmuş. Yok hiç. Ne biçim vurursun oğlum? Televizyon ekranı teora gitti ya. Hele bak bak haberlere bak vay ana. Oğlum köpek kaldırdım lan. Hele bir dakika ya. Ya İmam, Allah'ın seversen o ayaklarını o tarafa it ya. Ya inşallah beynini bul. <laughs> Aa bir dakika, haberler başladı. T R T Radyo bir. Ya karışma! Aha ya vera durun ortak ya. Yine bak bak hele on tane şehit vermişik ya. Ulan yazık ya, hele o annelerle babalara bak. Oğlum teröristler. Oğlum bak ben dalga gelsem kötü olur ha, hepinizi öldürürüm ha. Ola ortak yazık hele nasıl ağlıyorlar ya. Kardeşlerimiz. Bir tane de. Hele bak. Aha bir hele operasyona gidiyorlar. Ya Rabbi sen yardımcılar ol bu askerlerin ya Rabbi. Hele bak. Oğlum hele görürsün bak. Bak bak. O da ufak kardeşimmiş ha, bak nasıl ağlıyor. Ya televizyona baksana. Asker daha! Dedene! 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 Ne lan? Ne asker oğlum, o televizyonda oynuyor. Esra! Esra! Oğlum ne oluyor ya? Esra! Oğlum ben oynamıyorum. Esra! Oğlum ben gözümü kapat. Oğlum o televizyonda ha. Niye? Sıra geç, sıra geç. Sıra geç, imam sıra geç. Geç, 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 geç. Hadi Ali, Ali. Ya oğlum, Ya hadi hadi kalk kalk. Kalk kalk dövüşmeye gidelim. Tamam, askerler hazır mı? Tamam. Kurdunun askerleri, hepsini sıraya dizdim. Teşekkür ederim emredersin komutanım.
Bak bir dakika bak. Lan geç. Evet evlatlarım.
Oğlum, adam bir teşekkür ediyor.
Etmedim mi? Evet evlatlarım. Hepiniz de televizyondan izlediğiniz gibi on tane askerimiz şehit olmuştur.
Ha valla ben gördüm.
Biz de bunların yerine cepheye savaşmaya gideceğiz.
He.
Hazır mısınız?
Hazırdır.
Hazırsınız mı?
Hazırdır komutanım.
Hazırsınız mı?
Çünkü biz bu vatanın askerlerinde olarak Mehmetçik yapıyor. Askerler. Hazırız.
Kalk, koşma.
Bunları uzat.
Geç şuraya, kolları uzat. Uzat, uzat kolları uzat. Uzat.
Bunları uzat.
Ali.
Hacı yanlış şeyi uzattın.
Ali.
Ben sana ben de vurmadım. Oğlum hadi ha.
Ali, bak abi senin silahı.
Askerler bizi bekliyor.
Abi sen silahını. Abi sen silahını imam. Abi sen silahını. Abi onlar bir tane fazla.
Bu ne oğlum ya?
Silah beğenemedin mi?
Yani bunun hiç deliği yok.
Biz gerekirse bunları, bunlardan onları geberteceğiz. Bunlar diyorlar ya.
Oğlum manyak mısın ya? Şimdi biz girecek oğlum operasyonu, onlar bize bomba atacaklar. Bomba atacaklar bize. Bomba atacaklar.
Ne yapacaksın?
Ne diyeceğim?
O bomba yaptıkları zaman am böyle, o bomba böyle.
Bilir değil mi?
Vuracaksın bombayı gidecek.
Tamam.
Tamam mı?
Aa, teröristler geldi ya.
Tamam işte.
Yat yat.
Ali.
Çıktı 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 çıktı. Öldürdüm öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Oğlum kalk, sen geciktin, ben öldürmüşüm.
Mıktırın o. Tamam hadi gelelim.
Hadi.
Hadi. Hazırsın mı?
Evet hazır. Abi bir dakika televizyonumu alayım. Ben şurada izlerim ha.
Hadi. Bütün adım. Marş.
Eee şey, vatan için.
Oğlum gel al. Lan oğlum biz onları kaybedecek. Kalk gidelim gel. Ali. Ya oğlum karışma, cinler burada kalsın. Baba burada kalsın.
Nerede bu deliler?
Bilmiyorum başhekimim. Her yere baktım yoklar.
Bitti. Mahvoldum.
Yani ben yemekhaneye baktım yoklar. Bahçeye baktım yoklar. Hiçbir yerde yoklar. Nereye gittiler ki bu Allah'ın delileri?
Üstlerime ne cevap vereceğim ben? Ulan hadi bir yerlerden Uğur Dündar yese, çıksa ne diyeceğim?
Vallahi ne bileyim. Aa. Başhekimim.
Ne var?
Burada bir mektup var.
Ne mektubu?
Alın siz okuyun isterseniz.
Kıymetli başhekimim, sevgili hemşire abla ve çok değerli Sarı Bina sakinleri. Ben ve takımım haberlerde izlediğimiz çatışmada şehit olan Mehmetçiklerimizin yerine çatışmaya gidiyoruz. Bu vatan uğruna gerekirse bizler de canımızı seve seve veririz. Not: sopaları ek binanın inşaatından ödünç aldık. Salatalık da getirdik. Kıdemli üst onbaşı Orgeneral Teğmen Çavuşu. Astsubay uzmanı Komando Paşa Mustafa Efendi. Ulan yap şunları ya.
Haberleri.